Şimdi gelelim memleketteki bir başka tartışmaya. Mustafa Kemal'in askerleriyiz dediler diye disiplin soruşturması başlatıldı. Haklarında da bir ihraç süreci işledi. Yalnız burada bir disiplinsizlik var mı yok mu? Yüksek Disiplin Kurulu onu araştırdı. Tablo şu: teğmenlerin dosyasını birliklerine geri gönderdi. Yüksek Disiplin Kurulu disiplinsizlik var mı yok mu onu araştırdı. Belli ki bulamadı ki birliklere dosyayı geri gönderdi.
Yüksek Disiplin Kurulu sadece ihraçlarla ilgili suçlara bakar. Bu suça bakabilmesi için de sicil amirlerinden kanaatlerini bildirir rapor hazırlayarak göndermeleri istendi.
Disiplin Kurulu ben bununla ceza veremem diyor. Teğmenlerinin sicilinin tertemiz olduğu, lekesiz olduğu herkesin malumu.
Kara Harp Okulu mezuniyetinde resmi tören bittikten sonra subay yemin eden, disiplinsizlikle suçlanan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihracı istenen Atatürkçü teğmenlerle ilgili başlatılan süreç Yüksek Disiplin Kurulu'na takıldı. Teğmenlerle ilgili sicil amirlerinin bir kanaat raporu olmadığı için dosyalarının birliklere geri gönderildiği ortaya çıktı.
Dosyaların iade edilmesi, sicillerde istenen olumsuz kanaatin yer almadığı, adaletsizliğe karşı doğan büyük tepkiyi karşılayacak şekilde bir işlem yapıldığı iması oluşturuyor.
Tören bitmiştir sözünden sonra kılıç çatmanın ve Mustafa Kemal'in askeri izlemenin bir suç unsuru olmadığı ortada. Peki ne yapmak lazım? Cumhurbaşkanı emir vermiş. Atın bunları, darbe yapabilirler demiş.
Komutanlarının açık talimatlarına rağmen disiplinsizlik yapan teğmenlerin yarın neler yapabileceklerini kim bilebilir?
Muhalefet Erdoğan'ın teğmenlerle ilgili kurduğu sözleri hatırlatıyor. Siyasi baskıyla soruşturma başlatıldı. Teğmenler ihraç talebiyle Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildi diyor. Ancak sicil amirlerinin bir kanaati olmadan karar verilemeyeceği için dosyalar birliklere geri gönderildi. Milli Savunma Bakanlığı kaynakları rutin uygulama diyor.
Sicil amirleri Türk Silahlı Kuvvetleri Personel Kanunu'na göre bir kişiyle 3 aydan az çalışıldığı takdirde sicil doldurulamayacağı hükmü gereğince böyle bir rapor hazırlayamayacaklarını bildirdiler.
Teğmenlerin mezun olduktan sonra teslim oldukları birliklerinde 3 aylık süre 15 Aralık 2024'te doluyor. Amirlerin kanaat verebilmesi içinse aynı birlikte 3 ay geçirme şartı var. İhracı istenen teğmenlerin Topçu Okulu'ndaki sicil amirleri binbaşının teğmenlere sahip çıktığı için görev yeri değiştirilmişti. Emekli askeri hakim Ahmet Zeki Üçok temiz bir sicile sahip teğmenleri kanun gereği Yüksek Disiplin Kurulu ihraç edemiyor diyor. Alelacele başlatılan soruşturmalarda siyasi baskı olduğunu söylüyor.
Başta Cumhurbaşkanı Devlet Bahçeli, Milli Savunma Bakanı siyasi baskılar nedeniyle sicil amirlerinin kanaatlerini belirten raporları bile almaya gerek görmeden teğmenleri Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk etti.
En önemli görev teğmenlerimizin sicil amirlerindedir. Eğer ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraçları gerekmiyor yönünde bir kanaat belirtirlerse Yüksek Disiplin Kurulu teğmenleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edemez.
Yüksek Disiplin Kurulu disiplin suçu var mı yok mu onu aramaya çalışıyor. Mesela şurada arandı mı? Böyle takkeli general vardı, cübbeli amiral vardı. Burada bu kadar böyle Yüksek Disiplin Kurulu bir araştırma, böyle bir çabanın içine girildi mi? Muhalefet bunu da gündemine taşıyor elbette. Hatta onların yani ihraç falan da değil, emeklilik hakları da verilip emekliliğe sevk edildiler mi? Disiplinsizlikse bu değil mi? En başta bu değil mi? Öyle davranılmadı. Teğmenler, Mustafa Kemal'in askeriyiz diyen teğmenler. Tören bitmiş, bir coşku hali, mutlular, mezun olmuşlar. Kılıçları Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyorlar. O kılıçları kime sallıyorsunuz? Kimseye sallamıyorlar. Kep atma töreni gibi bir törendir bu diye konunun uzmanları anlatıyor. Komutanları görmedim ama görseydim de bir şey demezdim diyor. Bir savcı çıkıyor. Savcı ne var bunda diyor. Ama onlarla ilgili de yine başka başka soruşturmalar gündeme geldi.